Merhaba arkadaşlar. Ben Komik Oyuncu'dan Enes. Kanalımı geri aldım. Kanalımı yok işte vermiş falan filan, hepsi yalan gençler. Bunların hepsi yalan. Kanalımı geri aldım. Çalmıştım Muhammed diye bir salak özürlü orospu çocuğu. Kanalı kendi isteğiyle verdi. TS'lerini bastık yani. Abi Yusuf Yusuf çektiler. Aldık yani kardeşim, bu işler böyle. Delikanlı gibi verecek yani. Şimdi gençler, dediğim gibi geri döndüm. Counter Strike 1.6 videolarım da geri dönecek. Ayrıca abone olmayı falan unutmayın. Bu arada şu Regenship nedir ya abi, salak salak video poker moker çekmiş. Bak sen abone olduğu şeylere bakın gençler yani. Tamam gençler, yani bu adam da geri zekalının teki olduğu için sıkıntı yok. Bak serverlarında video çekmişim, görüyor musun? Yani insanlık yapıp verdik. Bir şey söyleyeceğim. Benle çekmek isteyen varsa video benle çekebilir. Fakat artık kanalımı kimseye vermiyorum. Bilginiz olsun. Kanalımı kimseye vermiyorum. Sadece kanalımı değil bak. Hiçbir şeyimi kimseye vermiyorum. Fakat benle video çekeceksiniz, kanalsız çekin yani. Gençler, benden kanal istemeyin. Haberiniz olsun. Benle adam gibi çekecek varsa gelsin çeksin birader. Başlarınızın üstünde yeriniz var. Gençler gördüğünüz gibi işte komik oyuncu introlarımız hala silmemiş. Güzel yani, devam edeceğiz. Yeni intro dediğimde bu işte ufak bir intro. Hani yeni bir intro gelecek. 7 yapacağım. Hani bu biraz fazladan o kadar iyi bir intro değil yani ama olsun yani. Yine de bir şeyler yapmaya çalışacağız gençler. Ne yapalım? Sağlık olsun. Geri aldık işte, ne diyelim. Hani şurada reklam geçiyor ya gençler. Hani açtığınız zaman reklam geçiyor. Onları geçerseniz sevinirim. Reklamları geçin yani. Bana destek atmış oluyorsunuz. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi sayıyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi kanalı geri aldım. Sike sike verecekti zaten. Hadi Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum gençler.